Herkese merhaba, yeni bir Osmanlı tarihi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size kahvenin Osmanlı'ya gelişinden ve kahvehanelerin kuruluşundan bahsedeceğim. Bir dönem yasaklı olan kahvehanelerle ilgili kültürümüzde oluşan bazı kavramlara değinip videoyu bu şekilde devam ettireceğim. Videoyu önce kahveyle ilgili bir alıntı yaparak başlamak istiyorum. Bunu kullanan kişi düşük ahlaklıdır. İnsanlarla bir arada olmak için onu tüyü bitmemiş gençlerin elinden içer. Onların ellerine dokunur. İşlenen günah ve kötülükleri seyretmek ve bizzat günaha girmekle karşı karşıya gelecektir. Bunlar kişinin dürüstlük, cesaret, namus gibi asil özelliklerine zarar verir ve adalet duygusunu köreltir. bin altı yüzlü yıllarda yaşamış Ahmet el-Rumi el-Akhisari'nin kahve ile ilgili söylediği sözler okuduklarım. Kahvenin kömür oluncaya kadar kavrulması ve kahvehanelerde genç oğullar eliyle servis edilmesinden dolayı böyle yazmış. Kahve on altıncı yüzyılda Osmanlı topraklarına girmiştir. Hac sırasında Osmanlıların kahveyle tanıştıkları söyleniyor. İstanbul'da ilk kahvehane bin beş yüzlü yıllarda Halepli Hakem ve Şamlı Şems adında iki kişi tarafından Tahtakale'de kurulmuş. Bozahane ve meyhaneye alternatif olan kahvehaneler zamanla bugünkü gibi vakit geçirme, sosyalleşme mekanı olmuştur. Kahvenin yaygınlaşması tam anlamıyla Kanuni Sultan Süleyman dönemindedir. İlginç bir yoruma göre kahvenin İstanbul'da sevilmesinde tarikatların etkisi olduğudur. Kanuni'nin de mensubu olduğu Halvetiye tarikatı mensuplarının inzivaya çekilirken uykuyu kaçırdığı ve iştah kestiği için bolca kahve içtikleri söylenilir. Kahveyle anılmaya başlayan başka bir kavram ise devlet sohbeti. Devlet otoritesinin zayıfladığı dönemlerde devlet sohbeti yapılması payitahtın işine gelmemiştir. Bu yüzden insanların bir araya geldiği, sohbet ettiği kahvehaneler de kapatılmıştır. Kahvehanelerin kapatılmasındaki amaç devletin zayıflığının konuşulması ya da görevlilerle ilgili dedikoduların yapılmasını engellemektir. Devlet sohbetinin yanında bir başka sebep olarak ise kahvehanelerde vakit geçiren insanların cami ve mescitlerden uzaklaşması olduğu söyleniyor. Din adamlarının bundan rahatsızlık duyup yasaklaması için çalıştıkları da söyleniyor. Kahvehanelerin ilk kez kapatılması, kahve içmenin yasaklanması Osmanlı Devleti'nin en bilinen Şeyhülislamlarından Ebussud döneminde olur. Kanuni Sultan Süleyman'ın Şeyhülislam'ı. Kahvenin haram kabul edilmesinde kahve fincanının elden ele dolaştırılması ve kahve çekirdeğinin kömürleşecek derecede kavrulması söylenmiştir. Demek ki bir dönem Osmanlı'da kahve bugünkü mırra kültürü gibi aynı fincandan içilmekteydi.
Siz de hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk, bize de iki kahve getir.
Hemen.
Ya bu mereti de içiyoruz ama caiz midir değil midir bilen yok. Bilmeden günaha girmeyelim.
Ne günah efendi. Kahve. Kahve bu. Zihni açar, aklı keskinleştirir. Daha Allah'tan ne istersin ya?
Orada dur Yakup Efendi. Şu zıkkımın insanın uykularını kaçırdığını unutma.
İkinci Selim ve üçüncü Murat dönemlerinde de ara ara yasaklamalar olmuştur. Ancak halkın ve tüccarların baskısıyla bu yasak çok uzun sürmemiştir. Bu arada kahveden alınan gümrük vergilerinin de yasağın kalkmasında etkisi olduğu söylenebilir. En şiddetli ve baskıcı kahvehane yasağı dördüncü Murat döneminde olmuştur. Bu dönem kahve ve tütün alkolle bir kefeye konulmuş, aynı yaptırım uygulanmıştır. Yasağın başlamasında bin altı yüz otuz üç yılında İstanbul Cibali'de çıkan büyük yangın etkili olmuştur. Yangının kahvehanede içilen tütünden çıktığı iddia edilmesi kahvehanelerin kapısına mührü vurdurmuştur. dördüncü Murat dönemi sonrası kahvehaneler üzerindeki yasaklar gevşetilmiş. Sonraları devlet erkanından kişiler de kahvehane açmışlardır. Açılan kahvehanelerin belki de en dikkat çekeni Yeniçeri kahvehaneleridir. Aynı ortada yani bölükte bulunan Yeniçerilerin toplandığı kahvehaneler zamanla devlet sohbetlerinin ayyuka çıktığı yerler olmuştur. Kahvehaneler uzun yıllar varlığını devam ettirmiş, baskı ve yasaklamalarla karşılaşmamıştır. Ta ki ikinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına kadar. Yeniçeri kahvehaneleri bu dönemde ocağın akıbetine uğramış, bin sekiz yüz otuz yılına kadar kahvehaneler kapatılmıştır. Bu kapatılma yalnız ilk dönemlerdeki gibi kahvenin kendisine karşı değil, kahvehanelere dönük olmuştur. Ee, Osmanlılar kahvehaneleri kendi kültürleri içerisinde şekillendirmiştir. Bugünkü gibi çok sayıda mahalle kahvehanesi varmış. Bunların yanında aynı meslektekilerin toplandığı esnaf kahvehaneleri de çoğunlukta. Benim en çok dikkatimi çeken ise aşık ve meddah kahvehaneleri. Aşıklar ve meddahlar kahvehanelerle anlaşarak kendi gösterilerini düzenlemişler. Osmanlı'nın son dönemlerine kadar bu kahvehanelerin varlığını devam ettirdiği biliniyor. Peki kimler kahvehaneye giderdi? Gelibolu'lu Mustafa Ali'den bir alıntı yapalım. Kendisi bin beş yüz kırk bir bin altı yüz yılları arasında yaşamış. Kahvehaneye devam edenler arasında dervişler ve ehli irfan kişiler vardı. Bu kişilerin amacı kahvehanelerde sohbet etmek ve hoşça vakit geçirmekti. Bunların dışında bir grup ise garip ve fakirlerdi. Bu kişilerin kahvehaneler dışında gidecek ne dünyalıkları ne de bir yerleri vardı. Kahvehanelerde hayata tutunmaya çalışırlardı. En son grup ise bilgisiz ve ahali hakkında dedikodu yapan sefihlerdi. Bunlar çoğunlukla sipahi ve yeniçerilerdi. Kahvehanelerde dedikodu yapmak için toplanırlardı. Anadolu, Şam ve Bağdat'tan gelen bu kullar çoğu zaman kahvehanenin bir köşesine kurulup dedikodu yaparlardı. Kahvehanelerin kapatılmasında belki de en önemli sebep bu bahsedilen üçüncü grupta bulunan sipahi ve yeniçerilerdi. Çünkü onların yaptığı devlet sohbeti insanlar üzerinde daha etkili oluyordu. Mahalli eğlence olarak da adlandırılan kahvehanelerde vakit geçirmek için tavla, dama ve satranç oyunları ve özellikle mangala oynanmıştır. Osmanlı'ya gelen gezginlerin de günlüklerinde kahvehaneler yer almıştır.
bin altı yüz elli beş yılında gezgin Jean Thévenot Osmanlı kahvehaneleri ile ilgili şunları söyler. Türkler günün her saatinde kahve içerler. Kahvehanelerde höpürdeterek içilen kahvelerden oldukça eğlenceli bir ahenk işitilir. Kahve hem mideye iyi gelir hem de uykuyu açar. Kahvehanelere ne mevki farkı ne de din ayrılığı gözetilmeden herkes girer oturur. Kahvehaneye gitmek ayıp değildir. Birçok kimseler buralara arkadaşları ile buluşmak için gider. Kahvehanelerde oturan bir adam samimi tanıdıklarının kahveye girdiğini görürse kahveciye onlardan para almamasını emreder. Kahvehanede oturan bir adam bir tanıdığına bir şey ısmarlamak isterse kahveciye caba dermiş. Caba dedikten sonra o kişinin içtikleri ısmarlayan kişinin hesabına yazılırmış. Caba sözü böyle biraz garip geliyor. Bugün de biz kullanıyoruz mesela deyim olarak. Bir şey doldururken bu da cabası diyoruz. Hani bizim ikram ettiğimiz gibi, e, hediye olarak sunduğumuz bir şey gibi. Ta o dönemlerden dilimize yerleşmiş bir deyimin hikayesi de bence böyledir. Kahveciler ahi teşkilatına üyeydiler. Ahiler her mesleğin bir araya geldiği derneklerdir. Ahilere göre her mesleğin bir piri olur ve kendilerine onu rehber olarak alırlar. Mesela dericilerin piri Ahi Evran, gezginlerin piri Hazreti İsa, çobanların piri Hazreti Muhammed'dir. Kahvecilerin piri ise Şeyh Şazeli'dir. Şeyh Şazeli bin iki yüz elli sekiz yılında hac sırasında kendisine verilen kahve çekirdeklerini kaynatarak içmiştir. Bu sebeple kahveciler tarafından ilk kahveyi yaptığından dolayı pir kabul edilir. Pirin anısına kahve dükkanlarının girişine her sabah besmele ile açılır dükkanımız, Hazreti Şazeli'dir pirimiz üstadımız yazılı tabela asılmıştır.